Soru 3 ile devam edelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda da virgül sonrası bir ana cümle verilmiş. It has been included as an academic discipline only in a few engineering faculties. Arkadaşlar, it yapısı bir boş özne midir yoksa öncesindeki tekil bir ifadeye gönderme yapan zamir midir'e dikkat etmek lazım. O only in a few, only a few sadece birkaç demek, yani çok çok az demek. Çok az mühendislik fakültesinde bir akademik disiplin olarak, bir akademik ders olarak dahil edildi. Bakın, soru kökündeki only a few yapısı burayı aslında negatifleştiriyor arkadaşlar. Yani o çok az mühendislik fakültesinde bir akademik disiplin olarak dahil edildi diyoruz. O zaman arkadaşlar, it zamirinin neye gönderme yaptığı çok önemli ve bir akademik disiplin olarak dahil edildi diyorsa it yapısı bir akademik disiplin olacak bu arada. Peki A seçeneği although ile başlamış arkadaşlar. C seçeneği whereas'le, Denizli however, Edirne as'le başlamış. B seçeneğinde herhangi bir bağlaç olmadan this breakthrough, breakthrough bu arada çığır açma falan demek, çok büyük önemli gelişim demek. Technology will change the printing industry. Printing endüstrisini değiştirecek şeklinde tam bir cümle vermiş. Ama iki ayrı cümle için bize bağlaç gerekiyor mantığıyla B'yi elersiniz. A'ya bakalım arkadaşlar. Bu arada it aradığımızı unutmayın. It A'daki printing technology olabilir. C'deki traditional offset printing olabilir. Denizli'de arkadaşlar there are certain limitations of digital printing. Dijital baskının limitations yani sınırlamaları diye çoğul bir ifade var. Buna hiç gitmeyelim. Edirne'de belki print olabilir arkadaşlar. Peki. Tabi bunlar it aynı zamanda özelliği neydi? Niteliği neydi zamirimizin? Bir akademik disiplin olması. A'ya bakalım. Although ile başlıyorsak zıtlık vereceğiz. Although printing technology is becoming increasingly important worldwide. Baskı teknolojisi dünya çapında worldwide giderek önemli hale gelmesine rağmen, bakın burada arkadaşlar printing technology soru kökündeki it olabilir. Ve although'nun yan cümlesi pozitif. Yani baskı teknolojisi dünya çapında çok önemli hale geliyor. Bunun zıttı olarak da çok az mühendislik fakültesinde bir akademik disiplin olarak içeri dahil edildi. Yani okutuldu diyor. Burada arkadaşlar worldwide dünya çapında demek. Soru kökündeki only in a few faculties ise sadece birkaç fakültede demek. İşte zıtlık da burada söz konusu zaten arkadaşlar. Bu anlamda kesinlikle A seçeneğine yaklaşmak lazım. Baskı teknolojisi dünya çapında giderek önemli bir hal almasına rağmen O yani teknoloji, baskı teknolojisi sadece birkaç mühendislik fakültesinde bir akademik disiplin olarak, bir ders olarak dahil edildi diyoruz. C'ye bakalım. <coughs> Arkadaşlar, soru kökündeki it, C'deki traditional offset printing ifadesine gönderme yapacaksa C'nin başındaki whereas bağlacı hata verir. Neden? Çünkü whereas bağlacı tam zıtlık veren, özne zıtlığı veren bir yapıdır ve genel itibariyle aynı özneler veya zamirli kullanımlar olmaz. İşte traditional offset printing dışında bilmem ne başka bir printing'den bahsederse whereas'i dikkate almak lazımdır. Edirne, as print gave a broader range of readers access to knowledge. Access to knowledge bilgiye erişim demek arkadaşlar. Yani baskı diyor ama baskı da yukarıdaki it olursa hani bu bir akademik disiplin değil arkadaşlar. Baskı tek başına. Printing technology'den bahsedebilirsiniz bir akademik disiplin olarak. Bu anlamda E seçeneğinden de vazgeçilebilir. Evet, although ile başlayan A seçeneği ile soru kökü arasında gayet güzel bir zıtlık ilişkisi olduğu için arkadaşlar ve baskı teknolojisi dünya çapında önemli hale gelmesine rağmen sadece birkaç mühendislik fakültesinde akademik disiplin olarak, ders olarak dahil edildi çevirisiyle A seçeneğinde kalıyoruz 3. soruda. Evet arkadaşlar, dördüncü soruyla devam ediyoruz. Dördüncü soruda yine virgül sonrası bir ana cümle verilmiş. Some vital organs, bazı hayati derecede önemli olan organlar, remain alive. Remain alive canlı kalmak, hayatta kalmak demek arkadaşlar. In an individual, bir bireyde diyor bazı önemli organlar hayatta kalır, canlı kalır. Evet, soru kökünde her şeyle tam bir ana cümle söz konusu. Bize bir yan cümle soruluyor. A seçeneği when'le, B seçeneği if'le, C unless'le, Denizli although ve Edirne because'la başlıyor arkadaşlar. Hepsinin, tüm yapıların bir adverbial clause yapısı olduğunu görüyorsunuz. Önce gramatik analizler yapacak olursak, A seçeneğindeki when yan cümlesine are almış. Zaman bağlacı uyum ister mevzusuyla A kalsın. Bursa if ile başlıyor. Devamında stop working diyor. Type 1 için uygundur, kalsın arkadaşlar. C unless ile başlayıp had verb 3 ile gitmiş. Burada bir type diziliminde sıkıntımız var. Denizli although ile başlayıp present akıyor. Edirne'de because ile başlayıp arkadaşlar would extend ile devam etmiş, would verb 0 ile. Would verb 0 present olursa eğer unreal yani gerçek dışı bir anlam vermek zorundaydı. Bunu değerlendireceğiz E seçeneğinde. Peki A'ya bakalım. When they are, they acaba burada nedir? Near death and unable to communicate. Yani onlar ölmek üzereyken ve iletişim kuramadığı zaman Bazı hayati derecede önemli organlar bir bireyde hayatta kalır diyor. Ama ölmek üzereyken hayatta kalır diye bir çeviri olmaz arkadaşlar. B seçeneği. If the heart and the lungs stop working again, eğer kalp ve ciğerler işte fonksiyon göstermeyi durdurursa, bırakırsa, and don't give the cells the oxygen they need, ve hücrelere ihtiyaçları olan oksijeni vermezlerse, burada if not kullanılmış, yani unless mantığı var. Bunun sonucunun arkadaşlar negatif olması lazım. Yani sonuçta kalp duruyor, ciğerler çalışmıyor, hücrelere oksijen gitmiyor. Ama bunun sonucunda biz bazı önemli organlar hayatta kalır diyemeyiz. Denizli, although ile başladı, zıtlık kurabilmeye çalışacağız. Although brain activity stops, yani beyin aktivitesi durmasına rağmen beyindeki aktivite duruyor. Buna rağmen bazı önemli organlar bir bireyde canlı kalır diyebiliriz arkadaşlar. Burada stop kelimesiyle remain alive arasında çok güzel bir zıtlık kurulmuş. Edirne, because the right to stop treatment, tedaviyi durdurma hakkı, would only temporarily extend life. Sadece geçici olarak hayatı uzattığı için diye bir çeviri var. Burada da bazı organlar canlı kalır diyemeyiz. Aynı zamanda would verb zero kullanıldığı için bir unreal anlam söz konusudur. İşte tüm bu yorumlarla arkadaşlar D seçeneğindeki although brain activity stops ifadesinde kalmak gerekiyor. Bence çeviri adına kolay olan bu soruda doğru yanıta D işaretleyebilirdiniz. Evet, 5. sorumuza gidelim arkadaşlar. Sorularda artık biraz daha böyle özellikle test 4'te anlama dayalı adverb clause'lu sorular olduğunu görüyorsunuz. Bu tür sorular artık daha fazla arkadaşlar cümle tamamlamada. Evet, bu soru kökümüzde de bir ana cümle sunulmuş bize yine. They can produce more than if they try to do several different jobs. Onlar daha fazla üretebilir. Şundan daha fazla üretebilir. Eğer if they try to do several different jobs, yani onlar farklı, çeşitli işler yapmaya çalışmalarından daha fazla üretebilir diyor. Kısaca arkadaşlar burada bir they zamirine takılmak gerekiyor. Ve they zamiri A'daki people olabilir. B'de a factory ya da mass production methods sonuçta produce more, yani üreten çoğul bir şey arayacağız. Do job, iş yapan çoğul bir şey arayacağız. B'de yok arkadaşlar. C'deki workers olabilir. Deniz'deki people olabilir. Edirne'deki they olabilir ama E'deki they yapısı da arkadaşlar sonuçta A seçeneğinde, C seçeneğinde people ve workers gibi daha somut özneler varsa <clears throat> soru kökündeki they zamirinin gönderme yapabileceği, o zaman Edirne'deki they zamirinden de uzaklaşmak lazım ki kime ve neye gönderme yaptığı onun da belli olmadığı için. Bu anlamda A seçeneği, C ve D seçeneklerinde kalmak lazım.
Ve arkadaşlar, they zamirinin özelliğine çok dikkat. They can produce more, yani daha fazla üretebilirler. Şimdi üreten onlar öznesi insanlar mı olsun, işçiler mi olsun derseniz daha spesifik olarak bence they zamirini workers'a daha iyi gidiyor. Bu yüzden C'yi öne almak istiyorum. If workers concentrate on the job, eğer diyor işçiler işe odaklanırsa, hangi işe? They are best fitted to perform. Yani eğer işçiler en iyi performans gösterdikleri işe odaklanırlarsa onlar daha fazla üretim sağlayabilirler şeklinde bir çeviri yapabiliriz. Sonuçta en iyi hissettikleri, en iyi oldukları işe odaklanırsa daha iyi üretmeleri kaçınılmaz bir sonuç olur. C seçeneği bu anlamda mantıklı. D'ye bakalım. As people learned that they could have more and better goods and services. İnsanlar daha iyi ürünler ve hizmetlere sahip olabileceklerini öğrendiği için onlar daha fazla üretebilirler. A seçeneği, because people do not produce everything they need themselves. İnsanlar ihtiyaçları olan her şeyi kendileri üretmediği için diye bir çeviri var. Arkadaşlar, burada başka bir bağlantı göstereceğim. Çeviri olarak C seçeneği kesinlikle ön planda. Artı bilmiyorum yakaladınız mı ama eğer olaya öyle bakarsanız bakın more than ifadesi burada bir kıyaslama yapıyor. Bu iki kıyaslama neyi kıyaslıyor derseniz more than if. Yani if clause'lar aslında kıyaslanmış. If they try to do several different jobs ile if workers concentrate on the job they are best fitted to perform. Yani burada iki tane if clause'u kıyaslayacağımı yakalarsanız more than ile B ve C'de kalırdınız. B'de de bir if'li yapı var ama D yapısı B seçeneğinde mevcut değildi. O yüzden doğrudan C seçeneğinde de kalınabilirdi. İşte sorularda biraz da arkadaşlar dikkat lazımdır. Biraz da belli güzel ve özel yapıları görebilmek lazımdır. Onları gördüğünüzde işler kesinlikle çok daha kolay olacak. Yani farklı işler yapmaya çalışırlarsa eğer cümlesiyle eğer en iyi performans gösterdikleri işe konsantre olurlarsa anlamını veren iki tane if clause'u kıyaslamış ve demiş ki eğer en iyi performans gösterdikleri işe konsantre olurlarsa daha fazla üretim sağlayabilirler. Bu yorumla arkadaşlar 5. soruya C seçeneği diyoruz.